Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TDM videosu yerine bugünlük bir tane WoW açacağım. Yani arada böyle WoW atabilirim. Çok hoşuma gitti. Dün bir karşıma video çıkmıştı. Buldum. İnşallah budur. Hiç daha oynamadım ama videosunu gördüm. Çok eğlenceli görünüyordu videoda. Ben de dedim niye çekmeyeyim dedim bunu. Dur hemen şarjım biraz az. Sol alttan gördüm. Şarja takayım. Sonra da hemencecik bir başlatayım bu modu. Şimdi ben bu modu gördüğümde rastgele bir zombi seçilip zombi öldürmeye çalışıyordu sanki birini. Bunu çok iyi oynayanlar da varmış. Ben daha ilk defa giriyorum. Bakalım nasıl olacak.
Welcome to PUBG Mobile.
Tam o mod mu? O mod abi, o mod, o mod. Evet o mod. Tamam. Aa, burada kaçacağız şimdi. Zombiden kaçacağız. Zombi kim seçecek? Zombi seçilen de öldürmeye çalışacak. Bir dakika içinde mi? Kaç dakika içinde bilmiyorum onu. Evet sırrını oynayan ya kardeşini teslim etmez. İki kişi mi oynanıyormuş bu? Abi zombi beni seçme. Beni seçme. Git. Ya abi. Çok iyi. Allah. Ya. Bu nerede? Ya hak. Vallahi vurdum. Kanka git. Kanka git. Çıkamadım. Aa zıplayamadım bile. Aa kazandım mı? Vallahi çok iyi. Kazanan oyuncuyu tebrik ediyorum. Aha vallahi kazandım. Bir tur kazandım herhalde. İleri. Aa! Mod bu kadar mıymış? Bir kere daha oynayalım ya. Ne oluyor be? Dur bir kere daha oynayalım. Mod bayağı eğlenceliymiş bu arada. Cidden zevkli. Zevkliymiş. Bunu o zaman oda kurup bunu oynarız bir araya. Bunu bir ara oynarız.
Welcome to PUBG Mobile.
Bu arada zevkliymiş video. Ay video diyor. <laughs> Mod bayağı zevkli geldi. Eğlenceli oynaması.
Tamam, harita bu kadar herhalde. Buraya çıkabiliyor muyum mesela? Aha. Ben buradan ölüyor muyum? Aha vallahi bu sefer birileri daha geldi. Oo çok iyi çok iyi. Daha ilkinde niye bu böyle olmadı? 8 kişi var. Yok 7 mi? Merhabalar. Dırı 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 Kim zombi kim? Tamam, o adam zombi. Biz de izleyeceğiz. Aa, AFK mı onlar ama? Ama zombi AFK'ya geldi galiba. Ya kim verdi zombiyi AFK'ya ya? AFK bir adama geldi zombi. Ya. Abi evet, bekliyoruz zombi arkadaşı, tipe bak. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Vallahi verdim. Tamam abi, son anda verdim birini. Çok iyi, bende patlamadı. Ben zombi olursam sıkıntı bu arada. Benim durduğum yere baksana. Ya abi dalga mı geçiyorsun ya? Oğlum bu ne? Lan kör oldum. Oğlum ne oluyor? İyi oynayana denk geldik. Aha vallahi verdim onu zombi. Ya. <laughs> Gel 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 gel. Aa! Easy. Ha, zombi olarak kaybeden eleniyor mu? Eleniyor galiba ha. Azaldı sanki, şey azaldı. Oha. <laughs> Gelme.
<laughs> Ay. Bay bay. Bay bay. Aa, bana verdi. Oğlum nasıl yedi? Arkadaşlar geliyorum bu arada. Aa, hareket edebiliyormuşum. Merhaba. Oğlum. Aa, ben geçtim, adam geçemedi. Aa, vallahi verdim. Çok iyi. Öldü, o da öldü, o da öldü. O da öldü. Ben kazanacağım abi, bana ne. Kesin ben seçileceğim bu arada. Aa! <laughs> Oğlum diğerleri nerede ya? Diğerleri yukarıda. Yukarıda. Ölenler yukarı gidiyor. Aa, geliyor. Gelme. Aa, tutunamadım. Aa! Hayır, tutunamadım yine. Ya tutunamadım. Aa, vallahi verdim, vallahi verdim. Öl. <laughs> Öldü. Oğlum hepsini yolluyorum. Hep bana geliyor ya. Hepsini <laughs> yolluyorum. Hep bana geliyor. Bak bana gelecek. Ya abi. Aha vallahi verdi. <laughs> Adama verdi. Aha vallahi verdi o da. O da ona verdi. Çok iyi, çok iyi. Abi bir tur böyle bir atlatalım da son ikiye kalacağız neredeyse. Son 3 kişi var galiba benden harici. Ben 9 numara. Ben en son numarayım ama hala yaşıyorum. Ay sesi yukarıdan geliyor. Beynim yanıyor ya. <laughs> Adam ölecek galiba. Adamda kaldı. Bu da 10 numara. Oo, bu da 10 numara. <laughs> Aa, ne yaptı oğlum?
Ha, bana verecek bu arada. Bana verecek. İçime doğdu, bana <laughs> verecek. Bana verecek. İçime doğdu kanka, bana verecek. Hayır, ben dedim ama bana verecek diye. Neyse, daha bayağı bir saniyem var. İlla yaparım derken yaptım da ben bundan nasıl kaçacağım? Abi kafama düştü adam. Aa, bana verdi ya. Gel buraya gel. Çok iyiyim. Bekle. Aa! Ya! Hayır ya. Abi ya, izleyici moduna attı ya. <laughs> Hayır ya. Abi bunları ne yapıyor? 1 numara, 2 numara. Bu da 1 numara. Abi 4 numaraymış oğlum, 1 numara zannettim ya. Bu da 5 numara, 3 numara yok mu yanımızda? Hadi abi, hadi hadi, son el galiba bu. Evet, son el. Kim kazanacak bakalım. Abi bu eli kim kazanıyor bakacağız. Adam çok iyi kaçıyor. Zombi deli deli şeyler yapıyor. Allah, yukarı çıktı zombi daha. Orada adamı <laughs> aha yakaladı galiba. Abi nasıl yakalayamadı? Aa, beyni yandı, nerede diyor. <laughs> Nerede diye bakıyor. <laughs> Tabii yenildi, yenildi. Tabii yenildi. Kazanan oyuncuları tebrik ediyoruz. Aa, kaybettim. İleri. Aga be, bitti mi ya? Neyse, sıkıntı yok ama çok iyiydi bu arada. Acayip iyiydi. Neyse, hemen bir tane daha bomba atalım. Rastgele bir şey atalım bu sefer de. Ne atalım? Bu ne? Ama indirmem gerekiyor diye. Bu 2-2. Bunu atalım. 1v1 diyor. İndir. İndirelim abi, bunu atalım. Bu ne? Bu da tekrarına bir şey diyor ama. Bunu çok merak ettim. Bunun ne olduğunu merak ettim. Bunu o yüzden indireceğim. İndireceğim, atacağım bunu. Merak ettim. Çok iyiymiş bu arada bu zombi modu. Ben bunu favorilere alırım bu arada. Nasıl alınıyordu? Şöyleydi galiba. Tamam, evet. Çok zevkli.
Hı, tamam. Seçtim modu, başlayamıyor muyum? Başladım şükür. Başlaya tıklıyorum, olmuyor. Abi uzun sürerse bir 20 saniye tahmini süre diyor ya. Onu bekleyelim, sonra videoyu durdururum, başlayınca açarım olmadı. Ben bu arada bir de kasa biriktiriyorum arkadaşlar. Bir bunu biriktiriyorum. Bunu parçacık falan biriktiriyorum. Onları bir yıl sonra açma videosu falan yapacağım. Bir yıl falan biriktirmeyi düşünüyorum.
Welcome to PUBG Mobile.
Aha. Bu ne? Bu ne? Ya abi. Dur bekle. Abi ne yapıyor bu adam ya bana? Adamda niye kılıç var? Aa öldü. Abi küçücük yerde savuruyor ama ya. Olmaz ki böyle. Aha bana da geldi. Aa çok hızlı koşuyor. Aha öldü. Dur, İkimiz de burada mı doğacağız? Çok güzel vurdum. Aa vallahi patlattım. Bu ne? Aha enerji. Uçuyorum. Patladı ya. Ben ne patladı? Ama oyunu çözemedim. Küçücük daracık yerdeyiz bir de. Aa ona patladı şimdi. Ama ya. Olmaz ki böyle, anlamadım oyunu. Vurması lazım. Vuramadı galiba. Vuramayacak. Vuramayacak. Toptan kaçıyor. Vuramadı. Bana gelecek şimdi. Ya abi bir de zıplayıp bacağımın arasından vurmayı deniyorum. Onu gördüm bir de. Ha vallahi onda da. <laughs> Oğlum biz nasıl gidiyoruz ya? Bir onda patlıyor bir bende. Aa! <laughs> Aa, bu ne? Oy, bunu beğendim. Bu özellik kalsın bende. Ölmemeye çalışacağım. Tamam. Vallahi aldım. Vallahi aldım adamı. Dur bana geliyor. Vallahi vurdum. Dur. Adam spam yapmaya <laughs> çalışıyor. O kadar hızlı değil ki kılıç. Aa vallahi vurdum gene. Tam kalkanım var. Abi bir kere de vur ya. Dur bunda kalkan açarım şimdi doğacak. Bam. Uy, çok iyiyim be. Dur gelecek. Aha buldum. Vurdum vurdum. Vallahi aldım. Patlıyormuş. Ya bir şey deneyeyim dedim. Patlıyormuş adam ya. Bu ne? Ah. Ya ona bakacaktım ama ya. Ah gene geldi dur. Aha vurdum. Ama adam yok artık. Hep bana gelecek. Tamam ben de kendimle oynarım. Kendimle oynarım ben de. Zing. Topu havaya yolladım.
Vuramadım ya. Dur, iyi bir oyuncuyla denk gelelim, bekle. Bana gelsin bu özellik çok iyi bak. Bom. Çok sevdim bu özelliği. Ayrıldım. Bir kere daha oynayacağım bunu. Zevkliymiş bu arada. Böyle WoW videoları da gelir. Bu zevkliymiş bak. Bunu da beğendim. Zombi modunu da beğendim. Zombi modu ama çok daha iyiydi bence. Ama bu da güzel. Bu da güzel. Şimdi dur, ben günlük kasamı aldım mı şuradan? Bu arada mumya geldi. Bu mumyayı belki daha gitmeden belki son bir haftasında falan belki kutusunu açabilirim. Bilmiyorum açsam mı açmasam mı diye. Ben M4'ünü çok beğenmedim, açık söyleyeyim. M4'ü ben beğenmedim bu arada. Çok kaba bence.
Welcome to PUBG Mobile.
Rengi güzel olabilir ama kaba yani. Kaba yani. Cidden kaba. Kanki adam yok. Adam AFK. Vurdum. Adam daha gelmedi galiba. Ah, vuramadım. Abi adam AFK ki. Adam daha gelmedi. Bu neydi? Oy, bu çok iyi, çok iyi. Tamam, geldi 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 geldi. Çok iyi vurdum. Tamam, aldım adamı. Oy, çok iyiymiş bu. Çok iyiymiş. Kaçtım kaçabileceğim kadar. Yere inmem lazım artık. Abi dönüp vuracaktım, vuramadım. Yere inmem lazımdı artık. Yoksa havada çünkü altından gelip vuruluyor mu ya? Tamam bekle, taktiğini buldum. Ön geri zınk. Tamam. Oo, adam kendini patlattı. Bekle. Ön geri zınk. Adam toptan kaçmaya çalışıyor, hala anlayamadı. Aa, bu ne? Öne attı beni. Ya hile var ya. Tamam, vurdum. Oo ya, bize iyi rakip lazım. Kalkan açtı ya. Kalkanının son bitme saniyesini denk getirdim. Çok iyiyim. Uy. Bana gelecek, bana gelecek. Aa! Abi top ortada doğuyor. Oo, adam kendini patlatıyor abi. Abi bu da aynı beni zıplatıyordu ama. Bu özellik değil mi? O öne atanmış galiba. O bu vuramıyor ki topu. Bu kaydırıyormuş. Yavaşlattın kanka. Vursana artık topu ya. <laughs> Abi yavaşlatmaymış bu arada.
Oğlum adam vurmayı bilmiyor. Bu da olmuyormuş orada. Özellikle yapmayı denedim, olmuyormuş. Dondurdu topu, ölecek şimdi. Beni öldürmeye deniyor. Lan topa vuracağım. Aa, topa vurdu yanlışlıkla. <laughs> Bu ne? Aha bu ne? Oy, topun saniyesi mi arttı? Ne oldu? Tamam, topu yavaşlattın kanka. Evet. Patladın kanka. Gelme gelme gelme, git git. Aha vallahi vurdum. Açtım özelliğimi. Zınk. Adam AFK kaldı. Şöyle bir şey yapsam. Of. Of. Zafer. Çok iyiydi be. Ama eğlenceliydi abi. Neyse abi, bugün bu kadar yeterli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bu arada bir şey diyeceğim. Bunu yanlış anlamayın. Şu şey var ya, bu mod. Bir de zombi modu. Bu modu oynayabilmek için yorum yapın. Yoruma ID'nizi bırakın. ID istiyorum yorumlara, tamam mı? ID'leriniz dolsun. Oda açıp ya bunu oynayacağım, 1v1 açacağım adamla, ya da zombi moduna 8 kişi mi alınıyor? Kaç kişi alınıyorsa zombi modu kurup oynayacağız. ID'leri bırakmayı unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.